Sanırım benim bu derslere ihtiyacım varmış, beden eğitimi. Ne alaka? Ne deniyordu ona? Sosyal bilgisi mi alıyorduk biz? Ay. Neyse, hiç kimse görmedi değil mi? Hoca bizi böyle garip okulun labirent gibi bir yerlerine böyle bir yere getirdi. Herkes şok. Arkadaşlar, herkese selam. Tekrar yeni bir video. Yani biliyorum siz sürekli okul istiyorsunuz. Okulu çek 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 çek, okul vlogları devam etsin diyorsunuz. Benim de bugün Saturday School'um var yani. Cumartesi okulum var. Bunun nedeni çünkü ben şu saçımın rüzgarı yönünü bu sefer buradan geliyor. Ben şöyle mi dursam? Şöyle daha iyi sanki, değil mi? Diyordum ki, ne diyordum? Saturday School'un olması nedeni, yani cumartesi okulunun olması nedeni ben burada ikinci dönem başladım ve neredeyse işte birinci dönemi Türkiye'de okumuştum, 11. sınıfı. Onun için buraya geldiğimde ikinci dönem okula başladım ve birinci dönem derslerini almam gerektiği için cumartesi okuluna gidiyorum. Cumartesi okulunda almam gereken çok saçma dersler var. 2 saat American History, yani Amerikan tarihi, 2 saat de gym. Bunlar neden birinci dönem için telafi edilmesi dersler anlamıyorum. Şimdi burada kredi sistemi var. Benim kredi sistemi olaraktan Türkiye'den geldiğimdeki notlarıma bakıyorlar. Hangi derslerde başarılı ona göre bir kredi ölçümü yapıyorlar. Sanırım benim bu derslere ihtiyacım varmış, beden eğitimi. Ne alaka? Bilmiyorum. American History'ye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum zaten çünkü American History biz Türkiye'de almıyoruz. Biz direkt ne deniyordu ona? Sosyal bilgisi mi alıyorduk biz? Sosyal bilgiler, hayat bilgisi falan o tarz şeyler alıyorduk.
Tarih.
Öyle yani burada da American History, Amerikan tarihi anlatılıyor. Türkiye'de Türkiye'nin tarihi anlatılıyor. Türkiye'de de yani sosyal bilgilerden, tarih dersinden nefret ederdim. Ne anlayamıyorum. Hiç tarih yapısını anlayamıyorum. Neyse, konumuz bu değil. Ben şu an metro bekliyorum. Ve hava her zaman gibi her videomda belirteceğim gibi o kadar çok değişken ki çok soğuk. Aşırı soğuk. Yani artık yeter, bıktım. Hepiniz atıyorsunuz story tatillerde denize girerken, atmayın. Yani kıskanıyorum. Ben şu an gördüğünüz halde bile donuyorum. Öyle yani cumartesi günleri bu arada metro daha böyle yavaş geliyor. Daha az aralıklarla geliyor. Ondan dolayı daha çok bekliyorsun. Bu arada aramızda kalsın, geciktim.
Ama cumartesi okulunda çok bir sıkıntı olmuyor. Çünkü hoca zaten yoklamaya geç alıyor. Ve sen ders işlemiyorsun. Hoca sana fotokopi veriyor. Onu yapacaksın, o kadar. Yani sana hiçbir şey öğretmiyorlar. Öyle ben dedim yani hazır okula gidiyorum gene. Yani cumartesi günü size yani okul vlogu çekeyim. Bu arada beni yorumlarda bir kıza benzetmişsiniz. Bayağı şuraya falan fotoğrafını koyarım. Benziyor muyuz gerçekten ya? Ben de bir şaşırdım. Geldi herhalde tren.
And future next necro.
Artık benim videolarımı izlerken dejavu oluyorsunuz, değil mi? Ben de olsam olurdum. Çünkü sürekli aynı video istiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapayım? Okul vlog, okul vlog. Ben de okula giderken yani her zaman aynı yerde oturuyorum bir de. O da hiçbir zaman değişmiyor. Yani artık bir videomu izlerken hiçbir şey değişmeyecekmiş gibi hissediyorum. Neyse, bugün Saturday School olduğu için birazcık daha farklı olacak. Ondan dolayı size çekerim. Trenden çıktım. Şimdi okula gitmeden önce ben bu arada asla güne kahvaltısız başlayan tiplerden değilim. Yani kahvaltı benim için en önemli öğün. Ben normalde okula gitmeden önce de kahvaltı yapardım. Hem de böyle ballandıra ballandıra hiç üşenmeden yani her şeyi de yapardım. Ama burada pek böyle olmuyormuş öyle. Yani şimdi kahve alacağım. Kahve harbi tok tutuyormuş insanı. Çok yoruldum. Çok uykum var. Normalde asla ama asla kahveci bir insan değilim. Türk olduğum için çayı çok seviyorum. Ama buraya geldiğimden beri herkes diyordu ki buraya gelince kahveye alışacaksın. Harbi yavaş yavaş böyle olmaya başladı. Göreceğiz bakalım alışacak mıyım? Bu arada ben bundan önceki videomda söylemiştim. Sanırım ikinci videom muydu o? Okul vlogda. Ben yani hiç kahve seven birisi değilim. Hiç değildim. Ama bu aralar böyle hem ayılmak için hem de yani tok tutsun diye beni kahve içiyorum. Ve yani yavaş yavaş alışmaya da başladım. Onun için 7-Eleven'a gideceğiz. Her zamanki gibi artık bizim mekan oldu. Bir 7-Eleven'a gideriz en azından. Şimdi 7-Eleven'a geldik. 7-Eleven'a geldik. Öyle yani. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Bilgi vereyim. Burada Yahudiler çok yaşadığı için Yahudiler cumartesi günleri inançlarına göre dışarı çıkmaları yasakmış. Hatta böyle evin kapısına dokunmak bile yani evin içerisinde kalacaklarmış. Evden çıkmak günah mı ne sayılıyormuş. Yani tam olarak yanlış bilgi vermek istemiyorum ama yani kısacası Yahudiler cumartesi günleri evden dışarı çıkmıyorlar. Daha şu an Yahudilerin bir mağazası var. Orası kapalı. Ondan dolayı normalde çok kalabalık olan bu yer asla ama asla şu an hiç kimse yok.
Geldim guys. Bizim de artık kanka. Bu arada size bir sır paylaşayım. Benim bir alışkanlığım var ve asla bitmedi çocukluğumdan beri. Gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar, Kinder yumurta. Benim çok büyük bir zaafım. Onun için her okuldan çıktığımda en az 3 tane alıyorum. Biri bana dur desin. Çok seviyorum ya. Ay. Kinder şuradaki çöpe düştü Kinder'im. Neyse, hiç kimse görmedi değil mi? Başka bir tane daha alacağım. Benim suçum değil bu. Bakın tam şöyle elimdeydi, şuraya düştü çöpe. Ama ben elimi sokup alamam, kusura bakmasın. Çok şeker dökmüşüm ya. Gidiyorum. Okula kaç dakika geç kaldım? İlk gitme 45 dakika. Ama zaten ders 2 saat. 1 saat sonra yoklama alıyor. Çünkü yani cumartesi okulu birazcık daha esnek. Gelmek isteyen gelir, gelmek istemeyen gelmez tarzı. Ha burada hiç kimse senin ne yaptığına ilgilenmiyor. Yaparsın yaparsın, yapmazsın yapmazsın, umurumda değil diyorlar yani. Ama yapmazsan da işte Türkiye'de yapmasalar bile ama sınıfta kalmasın diye ay öğrencimdir, canımdır, gülümdür, bebeğimdir, yazık olur falan diyerek 5 puan bile alamayan çocuğa gidiyorlar 60 puan veriyorlar. Ama burada değil arkadaşlar. Burada hiç öyle değil. Sen neysen olsun. Hatta yani tüm davranışlarını bile yazıyorlar oraya yani. Her şeyin onun için burada çok etkili. Bana yorumlarda yazan oluyor orada sınıfta kalma var mı diye. Var arkadaşlar. Hatta bunun için bir sınavımız var. Onu anlatayım size. Regents Exam diye. Biraz okulumuzun bahçesini, Regents olayını anlatayım. Bu saç ne ya? Alışın artık benim bu saçımın hallerine. Diyordum ki bana bazen böyle yorumlarda soruyorlar. Orada sınıfta kalma falan var mı? Var arkadaşlar. Regents sınavı diye bir sınav oluyoruz. Ama bu New York eyaleti için geçerli. Burada eyalet sistemi olduğu için her eyaletin kendisine göre farklı sınavları var. Dönemin sonunda o sınava giriyoruz. Her dersten böyle deneme sınavı gibi Türkiye'deki gibi 90 soru falan var. Ve eğer onlardan 55 puanını geçemezsen sınıfta kalıyorsun. Ama sana 3 tane seçenek veriyorlar. Eğer geçemezsen tekrar Ağustos'ta oluyorsun. Onda da geçemezsen tekrar oluyor musun onu tam bilmiyorum ama geçmen için şans veriyorlar. Onun için hatta ben pazartesi ve salı günleri Regents Exam'ına çalışmak için etüte kalıyorum. Burada etüt gibi bir şey oluyor. After school'a kalıyorum. Regents Exam'ına çalışıyoruz. ESA gibi gibi. Şimdi hadi artık okula geçeyim ya. Hadi ya.
Ayrıca bugün sınav var. Ben her gün şu katlardan çıka çıka yani kardiyo çeker kadar olmuşumdur.
Kinder. Yibo shaky.
Şimdi dersimiz ne? Gym. Ama ben tabii ki de her zaman en son kalan olduğum için şimdi çantamı dışarıda ayarlıyorum. Sınıftan çıktım vesaire. Bugün sınav olduğu için ekstra kalabalık ortam. Normalde hiç böyle olmaz. Sessizlikten yani korkarsın. Ama bugün dediğim gibi sınav var. Ondan dolayı okul bayağı kalabalık yani. Normale göre daha kalabalık. Şimdi dersim gym ama yani başlaması biraz uzun sürüyor. Dışarıda bekliyoruz ondan dolayı. Daha doğrusu içeri girebilirsin ama herkes telefonuna bakmak için falan bekliyor. Giriyoruz, giriyoruz. Genellikle herkes bana şey yazıyor. Koridorlar neden bu kadar uzun? Ama siz hiçbir şey görmediniz daha. Okul çok büyük. Abi yumurta gibiyim. Bu ne? Gym çok soğuk. Hemen giriyorum.
Run.
Günün ortasında insanlar acıkır diye öğlen ve sabah gelirken kapının önünde her zaman böyle işte yemek veren kişiler bulunuyor. Gym'deyiz. Normalde bizim gym dersimiz başka yerde işleniyordu. Hoca bizi böyle garip okulun labirent gibi bir yerlerinden böyle bir yere getirdi. Herkes şok. Okulumuzda böyle bir yer olduğunu sanırım hiç kimse bilmiyordu. Ve şu an yaptığım şeye bakın. Arkadaşlar, kaç kilo bu? Aa, bacağım gidecek. Şu anda kaç kilo kaldırıyorum? 30 kilo. Biraz fazla geldi. 9'a indirdim. <laughs> Arkadaşlar, nasıl kullanacağımı bilmiyorum bu tarz şeyleri. Hoca da bir azıcık yardımcı olsa sağ olsun. Herkes şoka uğramış durumda yalnız. Neyse, beleş gym'e gelmiş gibi hissediyorum. Ama bacağım yetmiyor. Şu an hiçbir şey yapamıyormuş gibi hissediyorum. Bacağım yetmiyor. Bakın, burada kalıyor. Başka bir şeyler yapıyorum. Cumartesi günü artık beleş gym'e geliyormuş gibi hissettim kendimi. <laughs> Çok iyi. Sıkıntı bunları nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Nasıl kullanılıyor şimdi? Bana biri yardım etsin. Kaç kilo? En küçük 9 kilo. Ama 9, hayır pardon, 9 bile değil, 14'müş. Bakın burada şey yok. Ama bana 9 bile fazla. Sağ olsunlar ya. Hiç bizi düşünmemişler. Allah razı olsun.
Run.
So hard. Karmaşık bir şey. Ben bunu nasıl yapacağım? Şimdi. Kolum koptu. Ben aslında hiç video çekeceğimi düşünmüyordum ama biraz garip olaylar gerçekleştiği için okulun içerisinde gym olduğunu bilmiyordum. Gym dersimiz var ama biz böyle beden eğitimi sınıfında yaşıyoruz kocaman bir alanda. Ama bugün hoca dedi ki sizi bir yere götüreceğim. Birazdan gösteririm. Öyle labirent gibi bir yerden geçtik ki buraya geldik. Herkes şok oldu böyle bir yerin olduğunu. Resmen okulun sırlar odası gibi. Harry Potter'daki sırlar odası vardı ya. Bilirsiniz Harry Potter'cılar. Şimdi size nereden geldiğimi gösteriyorum. Bakar mısınız ya? Resmen çok garip bir yer yani, ben aklıma asla gelmezdi okulun içinde böyle bir yer oldu.
Okulda bu arada bayağı fazla gym var. Her katta gym bulunuyor ve her gym bayağı büyük. Çünkü çok fazla spor var biliyorsunuz ve burada her türlü aktiviteyi yapmak için okulda her türlü koşulu isteği sağlıyorlar sana. Şimdi sırf sizi gezdirme bahanesiyle tuvalete gidiyorum. Bakın şurada da gym var. Öbür tarafta da var. Her katta var. Aslında okullar dışarıdan küçük gözüküyor. Ama okulların içinde ki düşünün devlet okulu olmasına rağmen size her türlü imkanı sağlıyorlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Burası kostüm kulübü. Benim Hayley diye arkadaşım kostüm kulübüne gidiyor. Hatta ben de katılmayı düşünüyorum. Şimdi sessizce göstereceğim. Okul hazırlamış tiyatro için. Bakın çok güzel. Okuldaki öğrenciler yapıyor. Tasarım kulübü var. Her türlü kulüp var. Sayfalarca seçebiliyorsunuz. Yani katılmak için hiçbir koşul gerekmiyor. Sadece katılmak istemeniz yeterli. Ben de şimdi katılacağım ama benim Regents sınavı için yapmam gereken bazı diğer after school kulüplerim oluyor. Onun için saatlerim uyuşmuyor. Ama benim de katılmayı düşündüğüm birkaç kulüp var. Şimdi size tuvaleti göstereyim. Yani biraz utanmasam resmen hani şey derler ya. Boku göster. Burada tuvaletler arkadaşlar farklı. Ama nedense insanlar tuvaletleri merak ediyor. Biraz farklı, evet. Ve beni en sinir eden şey, bakın göstereceğim. Şimdi bu kapı kapalı mesela, tamam mı? Siz içeriği görebiliyorsunuz her türlü. Her türlü her şey açık. Ve benim en korktuğum şey şu altlarda açık ya. İnsanlar sanki oradan geçip sana bakacakmış gibi falan hissediyorum. Bazen ne oluyor? Bazen kızlar tuvaletine erkekler de giriyor. Bunun sebebini hala çözemedim. Aslında bu yasak ama bir şey diyemiyoruz. Çünkü biliyorsunuz kendini erkek hisseden kişiler olabilir. Onun için burada pek onun konuda yargılamıyoruz tabii ki de. Bu arada okul neden boş derseniz biraz önce söylediğim gibi benim cumartesi okulum bugün. Buraya geldiğimde sonuçta ikinci dönemden başladığım için birinci dönemin derslerini almak amacıyla After School'a katılıyorum. Onun için After School'da yani çok fazla insanlar olmuyor ve bu After School bir program. Benim gibi birçok böyle insanlar var ve sadece bu okulda olan insanlar değil, başka okuldan gelen kişiler de gelebiliyor, seçebiliyorsun. Hatta bana başka okullar da önermişlerdi ama ben okulumu sevdiğim için bu okulu tercih ettim. Her zaman tuvalette böyle konuşma imkanı kalmıyor çünkü tuvaletler hep dolu oluyor. Ama bugün bomboş, size de böyle tuvalet turu yaptırdım. Ne kadar güzel, insanlar ev turu yaptırıyor, ben size tuvalet turu yaptırıyorum.
Aa, bir dakika, benim amacım tuvalete gelmekti. Tuvalete girmedim. Ayrıca dipnot, size başka bir şey daha anlatmak istedim. Burada daha önceki videolarımı da izlediyseniz her söylediğim gibi tuvaletler belli saat aralıklarıyla kapanıyor ve bu da bu işte hangi saat aralıklarında açık kapalı onu gösteriyor. Bunun nedeni o saat aralıklarıyla tuvaletler sanırım temizleniyor ve yani Türkiye'deki gibi biliyorsunuzdur peçete genellikle kalmıyor. Benim Türkiye'de en sinir olduğum olay buydu. Yani tuvaletteyim ama tuvalette peçete yok. Asıl gerekli olan hiçbir şey yok. Ama burada size anlattığım gibi teneffüs diye bir şey de yok. Teneffüs diye bir şey olmadığı için derslerde pas kağıdıyla geçebiliyorsun. Teneffüs diye bir şey yok ama sınıftan sınıfa geçerken bir iki dakikalık böyle mola gibi süreler oluyor ki sınıfa yetişebilelim diye. O sürede de yani sonuçta kalabalık olduğu için herkes sınıflarına gittiği için o kargaşada herkesin tuvaleti kullanmasını istemedikleri için o kısa süre aralıklarında kapalı oluyor tuvalet. Sadece ders aralıklarında açık oluyor. Şimdi size labirent gibi girdiğimiz gymimizin girişini gösteriyorum. Hazır mıyız? Gerçekten yani Harry Potter Sırlar Odası gibi. Ben buradan hapishaneye girecekmişim gibi hissettim. Basık tavan falan bir tık ürkütücü. Hayatımda hiç denemediğim bir şey deneyeceğim. Aslında küçük duruyor ama bence ağır.
I had to log in and get this.
Ve okul bitti. Artık eve gidiyorum.